Merhaba, Akıllı Çocuk Sofrası'na hoş geldiniz. Ben uzman diyetisyen Ayça Alara Aycan. Bugün birlikte limit aşım gününü konuşacağız. Limit aşım günü aslında belki duymuşsunuzdur çünkü son zamanlarda çok sıklıkla gündeme gelen bir gün. Limiti aştığımız gün bize şunu ifade ediyor. Bu yılda tüketebileceğimiz tüm kaynakları tükettik ve artık ne yazık ki bir sonraki yıldan kaynak almaya başladık. Bunu belirten gün aslına bakarsak. Bu yıl Dünya Limit Aşım Günü 28 Temmuz olarak belirlendi. Yani bizler bu yıl 29 Temmuz itibariyle 2022 senesinin bize ayırdığı kaynakları tüketip yavaş yavaş 2023 senesinden borçlanmaya başlıyoruz. Biliyorsunuz artık kaynaklarımız ne yazık ki yetmiyor. Öyle ki henüz daha 22 Haziran'da ülkemiz 2022 senesinin kaynaklarını tüketip gelecek nesillerden, yani bir sonraki seneden borçlanmaya ne yazık ki başladı bile. Limit aşım günü tahmin edeceğiniz üzere her sene daha da öne geliyor. Yani bu sene Dünya Limit Aşım Günü 28 Temmuz'sa seneye belki bu iş böyle devam ederse 20 Temmuz'larda limit aşım gününü konuşuyor olabiliriz. Ama 2020 senesinde yüzümüzü güldüren, içimize umut dolduran çok önemli bir gelişme oldu. Evlerimize kapandığımız o sene kaynakları tüketimimiz azaldı, atıklarımız azaldı, israfımız azaldı, enerji emisyonu azaldı ve öyle bir şey ortaya çıktı ki 2020 senesinde limit aşım günü tam 3 hafta gerileyerek 22 Ağustos tarihine geldi. Tabii bunun araştırmaları yapılmış ve yapılan çalışmalar demişler ki 2020 senesindeki bu gerileme kaynakların tüketiminin azalması, ekonomik aktivitelerin karantina uygulama sebebiyle yine azalmış olması, dolayısıyla karbon, su ayak izinin azalması olarak belirtilmiş. Yani aslında bu çalışmalar bize gerçekten umut vaat ediyor. 2020 yılının Mayıs ayında Nature dergisinde yayınlanan bir çalışmaya göre 2019 Nisan ayına kıyasla 2020 yılındaki Nisan ayı karbon salınımı yaklaşık %17 oranında azalmış. Çok umut verici. Sonra yılın sonunda bu çalışmayı güncellemişler ve güncel verilere göre 2020 yılında tüm insanlığın karbon ayak izinin yaklaşık %7 oranında azaldığını hesaplamışlar.
Çok umut verici, çok yüz güldürücü. Çünkü bu çalışmalar bize resmen diyor ki farkında olun, harekete geçin. Ufacık alışkanlık değişiklikleriyle büyük fayda sağlayabiliriz. Resmen bunun kanıtı aslına bakarsak. Tabii bizler az önce de bahsettiğimiz gibi minik davranış değişiklikleriyle büyük fayda sağlayabiliriz. O halde ne duruyoruz? Gelin bakalım bize neler tavsiye edilmiş. Mesela WWF Türkiye bu tarihi ileri çekmenin günlük alışkanlıklarda yapılacak bazı küçük değişikliklerle mümkün olduğu görüşünde. Aslında hep bu videoların en başında bahsettiğimiz gibi bizim amacımız farkında olup gezegenimizi daha iyi bir geleceğe taşımak, değil mi? O nedenle aslında ilk etaptan da bahsettiğimiz gibi gıda israfını azaltarak, farkında olarak, atıksız, karbon, su ayak izi düşük bir yaşam belirleyerek bizler bu limit aşım gününü daha ileriye kaydırabiliriz. Bu noktada WWF Türkiye'de bu tarihi ileri çekmek için bize birkaç tavsiye vermiş. Bu değişikliklere birlikte bakacak olursak ilk sırada otomobil kullanımı kaynaklı karbon ayak izini %50 azaltıp otomobillerle kat edilen mesafenin 1/3'ünü toplu taşıma araçlarıyla ve kalanı yürüyerek veya bisiklet ile alırsak Dünya Limit Aşım Günü'nün 13 gün ötelenebileceği söylenmiş. Gıda israfı hep bahsettiğimiz ve mutlaka farkında olalım dediğimiz bir başlık aslında. Tüm dünyada gıda israfını yarı yarıya azaltırsak bu tarih 13 gün ileriye kayabilir. İnanılmaz değil mi? 350 milyon hektarlık bir alanı tekrar ağaçlandırırsak Dünya Limit Aşım Günü tarihi 8 gün ileriye kayabilir. Hep dediğimiz gibi yerel, mevsimsel, atıksız beslenerek düşük karbon ayak izine sahip olabiliriz. Bu da yine bütüne fayda sağlayacaktır. Lütfen tek başıma dünyayı ben mi kurtaracağım demeyin. Gelin birlikte farkında olalım, harekete geçelim. Bakın birlikten kuvvet doğuyor. Neler yapabileceğimizi bize araştırmalar söylüyor. Alacağımız önlemler bizim için küçük ama gezegenimiz için büyük fayda sağlıyor. Damlaya damlaya göl olsun diyorum. Var mısınız?